Bismillahirrahmanirrahim. Ta, Sin, Mim. Bunlar apaçık kitabın ayetleridir. İman etmiyorlar diye neredeyse kendini helak edeceksin. Eğer dileseydik, onlara gökten bir mucize indirirdik de ona boyunları eğilirdi. Onlara Rahman'dan öğüt veren yeni bir ayet gelmeye dursun, ille de ondan yüz çevirirler. Andolsun yalanladılar. Fakat alay etmekte oldukları şeylerin haberleri yakında onlara gelecektir. Yeryüzüne bakmadılar mı? Orada her güzel çiftten nice bitkiler bitirdik. Şüphesiz bunda elbette bir ibret vardır. Onların çoğu ise iman etmemiştir. Şüphesiz Rabbin mutlak güç sahibidir, çok merhamet edendir. Hani Rabbin Musa'ya, zalimler kavmi olan Firavun'un kavmine git diye seslenmişti. Hala sakınmayacaklar mı? Musa, ey Rabbim, onların beni yalanlamalarından korkuyorum dedi. Göğsüm daralır, dilim dönmez. Onun için Harun'a da peygamberlik ver. Ayrıca onlara karşı benim bir suçum da var. Bu yüzden beni öldürmelerinden korkuyorum. Allah buyurdu, asla. İkiniz de mucizelerimizle gidin. Şüphesiz biz sizinle beraberiz, işitiyoruz. Hemen Firavun'a gidin ve deyin ki, biz alemlerin Rabbinin elçisiyiz. İsrailoğullarını bizimle beraber gönder. Firavun dedi ki, biz seni çocukken himayemize alıp büyütmedik mi? Hayatının birçok yıllarını aramızda geçirmedin mi? Sonunda o yaptığın işi yaptın, bir adam öldürdün. Sen nankörlerdensin. Musa dedi ki, ben onu kasıtlı yapmadım. O zaman ben henüz şaşkınlardandım. Sizden korkunca da hemen aranızdan kaçtım. Sonra Rabbim bana hüküm ve hikmet bahşetti ve beni peygamberlerden kıldı. O başıma kalktığın nimetse İsrailoğullarını köleleştirmen yüzünden değil miydi? Firavun dedi ki, alemlerin Rabbi de nedir? Musa dedi ki, o göklerin, yerin ve ikisi arasında bulunanların Rabbidir. Eğer gerçekten inanıyorsanız böyledir. Firavun etrafındakilere, dinlemiyor musunuz dedi. Musa, o sizin de Rabbiniz, daha önceki atalarınızın da Rabbidir dedi. Firavun, şüphesiz size gönderilen peygamberiniz kesinlikle diridir dedi. Musa, o doğunun, batının ve ikisi arasında bulunanların Rabbidir. Eğer akıl ediyorsanız böyledir dedi.
Firavun dedi ki, andolsun eğer benden başka bir ilah edinirsen seni mutlaka zindana atılanlardan yaparım. Musa dedi ki, sana apaçık bir şey getirmiş olsam da mı? Firavun, doğru söyleyenlerden isen haydi onu getir dedi. Bunun üzerine Musa asasını attı. Bir de ne görsünler, o apaçık bir ejderha. Elini de çıkardı. Bir de ne görsünler, o bakanlar için bembeyaz parlıyor. Firavun etrafındaki ileri gelenlere, şüphesiz bu bilgin bir sihirbazdır, dedi. Sihriyle sizi yurdunuzdan çıkarmak istiyor. Ne buyurursunuz? Dediler ki, onu ve kardeşini beklet. Şehirlere de toplayıcılar gönder. Bütün bilgin sihirbazları sana getirsinler. Bunun üzerine sihirbazlar belli bir günün belli vaktinde bir araya getirildi. Halka, siz de toplanır mısınız? Denildi. Umarız eğer galip gelirlerse sihirbazlara uyarız. Sihirbazlar gelince Firavun'a, şayet biz galip gelirsek bize elbette bir mükafat var, değil mi? Dediler. Firavun, evet, şüphesiz o zaman siz yakınlarımdan olacaksınız, dedi. Musa onlara, ne atacaksanız atın, dedi. Bunun üzerine iplerini ve değneklerini attılar ve Firavun'un gücü ve azameti hakkı için şüphesiz bizler galip geleceğiz, dediler. Musa da asasını attı. Bir de ne görsünler. O onların uydurdukları şeyleri yutuyor. Bunun üzerine sihirbazlar secdeye kapandılar. Alemlerin Rabbine iman ettik, dediler. Musa'nın ve Harun'un Rabbine. Firavun dedi ki, ben size izin vermeden ona mı inandınız? Şüphesiz o size sihri öğreten büyüğünüzdür. Andolsun ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazlama kestireceğim ve hepinizi asacağım. Sihirbazlar, zararı yok, biz zaten Rabbimize döneceğiz, dediler. Biz müminlerin ilki olduğumuz için Rabbimizin hatalarımızı bize bağışlayacağını umarız. Biz de Musa'ya, kullarımla birlikte geceleyin yola çık, çünkü takip edileceksiniz, diye vahyettik. Bunun üzerine Firavun şehirlere toplayıcılar gönderdi. Şüphesiz bunlar azınlık olan bir topluluktur. Gerçekten onlar bize karşı kin beslemektedirler. Şüphesiz biz uyanık ve tedbirli bir topluluğuz. Biz de Firavun'u ve kavmini bahçelerden, pınarlardan çıkardık. Hazinelerden ve güzel yerlerden de çıkardık. İşte böylece oralara İsrailoğullarını mirasçı kıldık.
Derken Firavun ve adamları güneş doğarken onları takibe koyuldular. İki topluluk birbirini görünce Musa'nın arkadaşları, işte şimdi yakalandık dediler. Musa, asla, şüphesiz Rabbim benimledir, bana yol gösterecektir dedi. Bunun üzerine Musa'ya asanla denize vur diye vahyettik. Deniz derhal yarıldı. Her parça koca bir dağ gibi oldu. Ötekileri de oraya yaklaştırdık. Musa'yı ve beraberindekilerin hepsini kurtardık. Sonra ötekileri suda boğduk. Şüphesiz bunda elbette bir ibret vardır. Onların çoğu ise iman etmemiştir. Şüphesiz Rabbin mutlak güç sahibidir. Çok merhamet edendir. Hani İbrahim babasına ve kavmine siz neye tapıyorsunuz demişti. Onlar bir takım putlara tapıyoruz ve onlara tapmaya devam ediyoruz diye cevap verdiler. İbrahim dedi ki, peki dua ettiğiniz zaman onlar sizi işitiyorlar mı? Yahut size fayda veya zarar verebiliyorlar mı? Dediler ki, hayır, ama biz babalarımızı böyle yaparken bulduk. İbrahim dedi ki, sizin de geçmiş atalarınızın da taptığı şeyleri gördünüz mü? Şüphesiz onlar benim düşmanımdır. Dostum yalnız alemlerin Rabbidir. O ki beni yaratan ve bana doğru yolu gösterendir. O ki bana yediren ve içirendir. Hastalandığım zaman bana şifa verendir. O ki beni öldürecek ve sonra diriltecektir. O ki hesap gününde hatalarımı bağışlayacağını umduğumdur. Ey Rabbim! Bana bir hüküm ve hikmet ver ve beni salihlere kat. Sonra gelecekler arasında beni doğrulukla anılmaya layık kıl. Babama da bağışla. Çünkü o şüphesiz şaşırmışlardandır. İnsanların diriltileceği gün beni utandırma. O gün ki ne mal fayda verir ne de oğullar. Ancak Allah'a teslim olan, selim bir kalp ile gelenler fayda bulur. Cennet, takva sahiplerine yaklaştırılmıştır. Cehennem de azgınlara apaçık gösterilmiştir. Onlara Allah'tan başka taptığınız şeyler nerede denilir. Size yardım ediyorlar mı? Yahut kendilerine yardımları dokunuyor mu? Bunun üzerine onlar ve azgınlar hep birlikte cehenneme atılırlar. İblisin bütün orduları da. Onlar orada birbirleriyle çekişerek şöyle derler. Andolsun biz apaçık bir sapıklık içindeymişiz. Çünkü sizi alemlerin Rabbi ile bir tutuyorduk. Bizi ancak suçlular saptırdı. Şimdi bizim için ne şefaatçiler var, ne de yakın bir dost. Keşke dünyaya bir dönüşümüz olsa da müminlerden olsak. Şüphesiz bunda elbette bir ibret vardır. Onların çoğu ise iman etmemiştir. Şüphesiz Rabbin mutlak güç sahibidir. Çok merhamet edendir.
Nuh kavmi de peygamberleri yalanladı.
Hani kardeşleri Nuh onlara, Allah'tan sakınmaz mısınız demişti. Şüphesiz ben size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Öyleyse Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Buna karşılık sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak alemlerin Rabbine aittir. Öyleyse Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Dediler ki, sana alt tabakadan aşağılık kimseler uymuşken biz sana iman eder miyiz? Nuh dedi ki, onların yaptıklarına dair benim bir bilgim yoktur. Onların hesabı ancak Rabbime aittir. Bir düşünseniz. Ben inananları kovacak değilim. Ben ancak apaçık bir uyarıcıyım. Dediler ki, ey Nuh! Eğer bu davadan vazgeçmezsen mutlaka taşlanarak öldürülenlerden olursun. Nuh dedi ki, ey Rabbim! Kavmim beni yalanladı. Artık benimle onların arasında sen hükmünü ver. Beni ve benimle beraber olan müminleri kurtar. Bunun üzerine biz onu ve beraberindekileri dolu gemi içinde kurtardık. Sonra da geride kalanları suda boğduk. Şüphesiz bunda elbette bir ibret vardır. Onların çoğu ise iman etmemiştir. Şüphesiz Rabbin mutlak güç sahibidir, çok merhamet edendir.
Ad kavmi de
Peygamberleri yalanladı. Hani kardeşleri Hud onlara Allah'tan sakınmaz mısınız demişti. Şüphesiz ben size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Öyleyse Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Buna karşılık sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak alemlerin Rabbine aittir. Siz her yüksek yere koca bir alamet, bir bina kurup eğlenir misiniz? Ebedi kalmak ümidiyle sağlam yapılar mı ediniyorsunuz? Yakaladığınız zaman acımasız zalimler gibi yakalarsınız. Artık Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Size bildiğiniz şeyleri veren Allah'tan korkun. Size hayvanlar, oğullar, bağlar ve pınarlar veren Allah'tan korkun. Şüphesiz ben sizin adınıza büyük bir günün azabından korkuyorum. Dediler ki, sen öğüt versen de vermesen de bize göre birdir.
Bu öncekilerin adetlerinden başka bir şey değildir. Biz azaba uğratılacak da değiliz. Bunun üzerine onu yalanladılar. Biz de onları helak ettik. Şüphesiz bunda elbette bir ibret vardır. Onların çoğu ise iman etmemiştir. Şüphesiz Rabbin mutlak güç sahibidir, çok merhamet edendir.
Semud kavmi de peygamberleri yalanladı.
Hani kardeşleri Salih onlara, Allah'tan sakınmaz mısınız demişti. Şüphesiz ben size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Öyleyse Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Buna karşılık sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak alemlerin Rabbine aittir. Siz burada güven içinde bırakılacak, mast edileceksiniz, öyle mi? Bahçelerde, pınarlarda, ekinlerde ve meyvesi olgunlaşmış hurmalıklarda. Dağlardan ustalıkla evler yontuyorsunuz, öyle mi? Artık Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Haddi aşanların emrine uymayın. Onlar ki yeryüzünde bozgunculuk yaparlar da ıslah etmezler. Dediler ki, sen ancak büyülenmişlerdensin. Sen de bizim gibi sadece bir beşersin. Eğer doğru söyleyenlerden isen, haydi bize bir mucize getir. Salih dedi ki, işte deve. Bir gün su içme sırası onun, belli bir günün su içme sırası da sizin. Sakın ona bir kötülük dokundurmayın. Yoksa sizi büyük bir günün azabı yakalar. Bunun üzerine onu kestiler. Fakat pişman oldular. Azap onları yakaladı. Şüphesiz bunda elbette bir ibret vardır. Onların çoğu ise iman etmemiştir. Şüphesiz Rabbin mutlak güç sahibidir, çok merhamet edendir.
Lut kavmi de peygamberleri yalanladı.
Hani kardeşleri Lut onlara, Allah'tan sakınmaz mısınız demişti. Şüphesiz ben size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Öyleyse Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Buna karşılık sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak alemlerin Rabbine aittir. Siz alemler içinden erkeklere mi yaklaşıyorsunuz? Rabbinizin sizin için yarattığı eşlerinizi bırakıyorsunuz. Hayır, siz haddi aşan bir toplumsunuz.
Dediler ki, ey Lut! Eğer bu davadan vazgeçmezsen mutlaka sürülenlerden olacaksın. Lut dedi ki, şüphesiz ben sizin bu yaptığınız işten tiksinenlerdenim. Ey Rabbim! Beni ve ailemi onların yaptıklarından kurtar. Bunun üzerine biz onu ve bütün ailesini kurtardık. Ancak geridekiler içinde bir yaşlı kadın kaldı. Sonra diğerlerini yerle bir ettik. Üzerlerine öyle bir yağmur, taş yağdırdık ki, o uyarılanların yağmuru, azabı ne kötüydü. Şüphesiz bunda elbette bir ibret vardır. Onların çoğu ise iman etmemiştir. Şüphesiz Rabbin mutlak güç sahibidir. Çok merhamet edendir.
Eyke halkı da peygamberleri yalanladı.
Hani Şuayb onlara, Allah'tan sakınmaz mısınız demişti. Şüphesiz ben size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Öyleyse Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Buna karşılık sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak alemlerin Rabbine aittir. Ölçüyü tas tamam yapın. Eksik verenlerden olmayın. Doğru teraziyle tartın. İnsanların mallarını eksiltmeyin. Yeryüzünde bozgunculuk yaparak karışıklık çıkarmayın. Sizi ve önceki nesilleri yaratan Allah'tan korkun. Dediler ki, sen ancak büyülenmişlerdensin. Sen de bizim gibi sadece bir beşersin. Şüphesiz biz seni yalancılardan sanıyoruz. Eğer doğru söyleyenlerden isen, haydi üzerimize gökten bir parça düşür. Şuayb dedi ki, Rabbim sizin ne yaptığınızı daha iyi bilir. Bunun üzerine onu yalanladılar. Derken onları o gölgelik gününün azabı yakaladı. Şüphesiz o büyük bir günün azabıydı. Şüphesiz bunda elbette bir ibret vardır. Onların çoğu ise iman etmemiştir. Şüphesiz Rabbin mutlak güç sahibidir, çok merhamet edendir. Şüphesiz bunda elbette bir ibret vardır. Onların çoğu ise iman etmemiştir. Şüphesiz Rabbin mutlak güç sahibidir, çok merhamet edendir.
Şüphesiz o, Kur'an, alemlerin Rabbi tarafından indirilmiştir. Onu Ruhul Emin, yani Cebrail indirdi. Senin kalbine indirdi ki uyarıcılardan olasın. Apaçık Arapça bir dille. Şüphesiz o, önceki peygamberlerin kitaplarında da zikredilmiştir. İsrailoğullarının alimleri onu bilmiyorlar mıydı? Eğer biz onu, Kur'an'ı Arapça bilmeyen, yabancı birine indirseydik de onlara o yabancı dille okusaydı, ona asla inanmazlardı. İşte biz Kur'an'ı suçluların kalplerine böyle sokarız. Onlar elem dolu azabı görmedikçe ona inanmazlar. Azap onlara ansızın, hiç farkında olmadıkları bir sırada gelecektir. O zaman bize biraz mühlet verilir mi derler. Azabımızın çabucak gelmesini mi istiyorlardı? Gördün mü? Eğer biz onları yıllarca yaşatsak da sonra kendilerine vaat edilen azap gelse, yaşatılmış olmaları onlara hiçbir fayda sağlamaz. Biz hiçbir memleketi halkının zalim olmasından başka bir sebeple helak etmedik. Bizim ayetlerimize karşı büyüklük taslayanlar için ne kötü bir sonuç. Biz Kur'an'ı şeytanlar indirmemiştir. Bu onlara yakışmaz da zaten güçleri de yetmez. Çünkü onlar vahyi işitmekten uzaklaştırılmışlardır. O halde Allah ile beraber başka bir ilaha yalvarma. Yoksa azaba uğratılanlardan olursun. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem! En yakın akrabanı uyar. Sana uyan müminlere de kanatlarını indir. Eğer sana karşı gelirlerse de ki, şüphesiz ben sizin yaptıklarınızdan uzağım. En yüce ve en merhametli olana tevekkül et. O ki, namaza durduğun zaman seni görüyor. Secde edenler arasında dolaşmanı da. Şüphesiz O, hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. Şeytanlar kime iner? Onlar her günahkar, iftiracı kimseye inerler. Onlar şeytanlara kulak verirler ve onların çoğu yalancıdır. O halde Allah ile beraber başka bir ilaha yalvarma. Yoksa azaba uğratılanlardan olursun.
Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem! En yakın akrabanı uyar. Sana uyan müminlere de kanatlarını indir. Eğer sana karşı gelirlerse de ki, şüphesiz ben sizin yaptıklarınızdan uzağım. En yüce ve en merhametli olana tevekkül et. O ki namaza durduğun zaman seni görüyor. Secde edenler arasında dolaşmanı da. Şüphesiz O hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. Şeytanlar kime iner? Onlar her günahkar, iftiracı kimseye inerler. Onlar şeytanlara kulak verirler ve onların çoğu yalancıdır. Şairlere gelince, onlara da azgınlar uyar. Görmedin mi? Onlar her vadide şaşkın şaşkın dolaşırlar ve yapmayacakları şeyleri söylerler. Ancak iman edip salih amel işleyenler, Allah'ı çok ananlar ve zulme uğratıldıktan sonra kendilerini savunanlar başkadır. Zulmedenler hangi akıbete uğrayacaklarını yakında bileceklerdir. Şuara suresinin sonuna geldik. Eğer bu kıraat size huzur verdiyse, lütfen videomuzu beğenmeyi ve Inside The Time kanalına abone olmayı unutmayın. Allah hepimizi doğru yola iletsin. Hoşça kalın.